Zabıtayı da çok da şey yapamam ben. Adam zaten o ilçenin zabıtası, o da o ilçenin esnafı ve her gün yüz yüze bakıyor. Hani orada da muhakkak çok böyle sert tedbirler olmuyor.
Ha, anladım.
Bunun başka sebepleri de var. Yani denetim şu an sağlıklı olmadığı kesin. Nereden biliyoruz? Olay ortada, sonuç ortada. Ama öbür taraftan da şimdi demin o Coşkun abi dedi ya, o üç tane mi dedin abi, o üç büyük hikayeyi anlatırken o üç büyük marketle mi ilgili dedin?
Hı hı, evet, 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 evet.
Ama öbür taraftan da ulusal bazda da bu tip en azından algısı kötü. Yani bu üç tane büyüklerin üzerine gidilmiyor algısı da kötü. Öbür taraftan ben bazı eksiklikler görüyorum. O da nedir? Mesela tarım kredi kooperatifleri var.
Evet.
Kusura bakmayın, çalışmıyor.
Çok doğru. Yeterince yaygınlaşmadığı gibi
Evet.
Fiyat da uygun değil.
fiyat da değil.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Biz yani çok zamanında şöyle bir şey dedik ki
Bak neler çıktı.
Tabii.
yani bunlarla ilgili çalışan belediye olarak mesela tarım dedik ya, o zaman da bu belediye bazında açalım diye vardı. Dedim ki ya, niye açıyoruz? Sonuçta biz bir belediyeyiz, büyükşehir, Ankara'dan bahsediyoruz. Büyükşehiriz. Sonuçta herkes, buradaki bütün dükkanlar bizim. Yani denetim açısından. Diyeceğim ki kardeşim A, Coşkun dediği gibi A market, B market. Kardeşim kaç senin metrekare? Onun en küçük yerleri 500, 600, 700 metrekare.
Tabii.
20 metrekaresini bana vereceğim. Ne yapacaksın? Oraya benim getirdiğim malı benim getirdiğim fiyattan satacağım. Nedir? Evet, tabii onları da düşünmek lazım.
Evet.
Güzel.
Hani şekeri koyacağım, unu koyacağım.
Temel gıda ürünü.
3-4 ürün. Yani neyse yani. Bu işletilemiyor. Ve ben Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda da yani farklı bir tablo gösterildiğini düşünüyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı sonuca bakan biri. Yani sonuca bakan biri. Buralarda bir takım şeyler var ve bir de destek konusu var. Orada da şununla bağlayacağım. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Biliyorsunuz, hepiniz farkındasınız. Yani bildiğinizi biliyorum, hiç konuşmadık konuyu ama Ekrem İmamoğlu AK Parti'nin yıllarca düşük gelirli vatan İstanbul'da bu daha çok vardı. Her yerde vardı da ama İstanbul'da çok büyük vardı. İstanbul'lu bütün dar gelirli vatandaşlara yıllarca İstanbul Büyükşehir Belediyesi ücretsiz, hijyenik, kalori değerleri çok yani günlük ayarlanmış gıda, ücretsiz gıda dağıtıyor. Yemek dağıtıyor, pardon, gıda değil. Bizim akıllı Eko geldi. Bunları kesti aşağı yukarı tamamını. Döndü. Kent lokantası açtı. AK Parti Belediyesi, belediyeciliğinin bedava verdiğini parayla verdi. AK Parti'nin 30 yılda yapamadığı, yani bunun PR'ı yapılsın demiyorum, yanlış anlaşılmasın, sonuç itibariyle gidiyorum. Yapamadığı PR'ı şeyden <laughs> para alarak yaptı milletten. Alkışlıyor, gerçi alkışlayacak başka bir şey de yok da. Bunun buraya
Daha da depresif oldum şu anda. Tam kurtarmaya çalışıyorduk. Ya kendimi enayi gibi görüyorum.
Bunu buraya bunu yırt tabii canım.
Bunu mu yuttuk ya İstanbul'da olarak? Onları mı yuttuk?
Geçmiş olsun.
Yutuyoruz.
Afiyet olsun.
Abi %90 trafik programa gelemiyoruz ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hayatta görmedim böyle rezil bir trafik.
Yani şu an yetişmez.
Her şey bu. Çocuklar zehirlendi.
İstiyorsan reklamdan sonra hemen 2 dakika şeyini yaparız.
Evet, bir dakika, bir iki dakika var. Söyle abi sen.
Yani hesap şu an hatırlamıyorum. Abi Türkiye'de en çok ne eleştirilir? Kırmızı et yemiyoruz değil mi?
Evet.
Halk et yemiyor.
Et meselesi vardır.
Evet.
Ben küçükken de vardı. Hep vardır.
Abi, çok net söyleyeyim size. Şu an Türkiye'deki kırmızı et tüketim tonajını bakın internetten. X değil mi? Ve işte diyorlar ki işte biz tüketmemiz gereken minimum seviyenin yarısı kadar tüketiyoruz. O X et tüketim var ya, yani yarısı ya, 2 ile çarpın. Yani iki katına çıkarın ne kadar? Diyelim o 100 ton. Ama tüketilmesi gereken ne kadar? 200 ton. Yarısını yiyebiliyoruz ortalama diye.
Tamam.
200 ton. 200 tonun dünya fiyatlarında, alış fiyatlarında %75'ini, yani bugünkü satış fiyatı etin %75'ini sübvanse edin. Yani halk şu an ete verdiği ve yediği etin iki katını edecek. Devlete maliyetini görseniz gülersiniz. Bak buralara git.
Ya bizim kafamız, hocam kafamızı karıştırıyor bu adam ya.
Buralara git. Ben çok basit şeyleri çok karışık anlatma gibi bir hastalığım vardır.
Yok değil değil.
Çok ha.
İşte değil. Tam tersi de bu kadar böyle bu açıdan bakmıyoruz yani bazen. Bakış açısı bu.
Abiciğim bu yani işte yani şimdi yanlış anlamasın, orada da çok iyi iş çıkaran insanlar, bürokratlarımız vardır ama yani ben bürokratlarımızın işte tarım kredi kooperatifi diyelim.
Hesap kitap meselesi bu.
Yani buralara kafa yorması, buralara şey yapması, yani ya halka dokunun.
Bir sürü şey var hocam.